Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar K O dört F U N İmmortal sunucusundayız. Arkadaşlar bugün güzel bir video yapalım dedik. Dark Knight Weapon kutusu kıracağız. yüz on dört adet. Arkadaşlar tek tek kırmayı düşünüyorum. Hani hem video uzasın hem de eee, zevk alalım izlerken. Şöyle F on yapalım. Hayt huzur. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bir de D C flash basalım. Evet arkadaşlar. Birinci önden salalım. İkinciyi de önden salalım. Üçüncüyü de önden salalım. Dördüncüyü de önden salalım. Beşinciyi de önden salalım. Altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. yüz beş. Kendi kendine kırsın bakalım. Ne atacak? Şansımızı. Evet güzel bir tane Flame Split aldık. Bir tane Dark Knight'a tema alabilir miyiz? Hadi bakalım. Hadi şansımıza. Bir tane Dark Knight teme. Hadi. Chaos Kristal geldi. İki Chaos Kristal geldi. Üstümüz doldu arkadaşlar. Hemen boşaltalım. Şöyle.
Bu arada beş tane yaptığınız zaman Flame Split'ten bir tane Dark Knight temi basabiliyorsunuz. Onu da e, U T C var. U T C boss'u C Z'de. Ondan biriktirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bir tur şöyle yapalım. Elimizden kıralım. Şöyle. Şuradan elli tane basalım. Hadi bakalım şans. Tabii kutuda ben geçenlerde yüz taneden üç tane Dark Knight temi aldım. Bugün ne olur bilemem. Hani atar mı atmaz mı? Şans. Atabilir de atmayabilir de. Atarsa güzel olur. Bir Dark Knight temi. Hadi. Hadi bir, bir tane Dark Knight temi. Evet arkadaşlar. Kırdığımız kutudan üç tane Kaos Kristal düştü. Aşağı yukarı materyallerle parasını çıkarıyor. Biz yine şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kumarın büyüğünü oynayacağız. Şöyle. Elimizdeki bütün imkanları değerlendireceğiz. Şöyle şurayı açalım. Bunu satalım arkadaşlar. Şuradan üç tane, dört, dört tane trin alalım. bir, iki, üç, dört. dört tırnağımızı aldık. Şunu artı altıya basalım. Tabi her zaman kutuda atacak değil. Ben sabahları normalde yüz tane kırıyorum normalde.
Artı üçe kadar normal atıyoruz. Ondan sonrası yanma riski olduğu için artı altıya kadar tırnayla basıyoruz. Şu şekil. Artı altı. Arkadaşlar şimdi bunun önüne yakmalık item alacağız. Şöyle bunları şöyle çekelim. Yakmalık item. Şunları hemen satalım. Şurada iki kutu daha var. Şöyle kıralım bunları da. Bir tane on iki. Gayet güzel. Şunu atalım. Bir tane daha buz aldık mı bizim işimiz olur. Bir ton attık. F on kapatalım. Hayt huzuru. Evet arkadaşlar. Geçerse gayet güzel olur. Sabahın ilk ışığında gayet güzel olur. Şöyle yapalım. Yaklaştıralım. Anvil, ben genellikle anvil'i şey yapmıyorum. Anvil'e bakmıyorum çarla. Böyle normal itemleri ilk şunu atalım. Bakarsınız dokuza geçer. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şuraya şey koyalım. Şuraya da buz koyalım.
Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim mi? Dark Crossbow. Sabahın köründe. Evet arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dark Knight kutusundan zararımızı çıkardık. Karımız da oldu. Aşağı yukarı bir bin beş yüz lira falan karımız oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.